Hatta bir izleyen bir izleyici, şey, bekleyen izleyicimiz var. Onu alalım öncelikle. Alo, buyurun efendim, hoş geldiniz.
Alo. Hoş bulduk.
Tekirdağ'dan.
Alo.
Televizyonunuzun sesini kısabilir misiniz?
Hoş bulduk.
Televizyonunuzun sesini kısabilir misiniz?
Se Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam e, beyefendi, televizyonun sesini kısabilir misiniz?
Evet küstüm.
Heh, tamam, elinize sağlık, teşekkür ediyorum.
Te, tek, Tekirdağ selam, buyurun.
Şimdi dinliyoruz sizi, buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Hocam Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun inşallah.
Amin. Buyur.
Allah sağlık, sıhhat versin, huzur versin.
Sağ olun efendim. Buyurun.
Hocam benim üç tane sorum var kısa kısa.
Evet.
Ben iki bin sekizde hacca kayıtlandım. Hacca kayıtlandıktan sonra dedim önce bir umre yapayım. Umre yaptıktan sonra öğreneyim daha iyi vazife yaparım diye. Ondan sonra ben hanımla beraber yazılmıştık.
Umre.
Hanım da benden önce gitmişti hacca.
Tamam.
Fakat hacı kuralları çekildi.
Evet.
Hanıma çıkmadı. Ben de onunla beraber gittik de geldikten sonra bir kurban, sığır, büyük hayvan kurban keseceğim dedim. Ama hanım gitmedi. Ben yalnız gittim. O kurban benim üzerime ağaca şey var acaba?
Kurban niye sana vacip olsun? Hanım gidememiş ki.
Ben gidemedim.
Hanım gidemeyince kurban düşer. Hanımı götürürsen kurbanı kesersin.
İşte, işte, işte bir de babam da rahmetli olmuştu o zamana kadar. Orayı bir kayıtlı tanıdıktan sonra geldi bahçeye bir sığır bağladı.
Evet.
Dedim bu ne bu burada? Bu dedi siz gelince burada duracak dedi.
Ne bağladı şeye? Ba- bahçeye ne bağladı anlamadım.
Efendim?
Bir şey bağladı dediniz baba.
Sığır, büyük hayvan, büyük baş hayvan.
Ne, neye? Kur, kurban etmek için mi bağladı?
He he, herhalde yani rüyamda gördüm onu.
Ha, rüyanda.
He.
Sen hac, haccı yaptın yani.
He, yaptım yaptım halde.
E geldikten sonra bir kurban kessen de iyi olurdu. Hac yaptım diye.
Kurban geldi, kendi kurban kesmedim işte. Onu soruyorum işte.
Yani, yani hanım için gerekmiyor ama kendin için şükür olsun diye etrafa dağıtmak için bir kurban kes, iyi olur.
Evet.
Hayvan çok herhalde sizde.
Evet, oldu hocam.
Kur, kurbanlık çok.
Hocam, ikinci sorum.
Kurbanlık çok herhalde.
Tabii. Oldu hocam.
İyi maşallah. Tamam.
Hocam ikinci sorum da Umre'deki, Umre'ye gittiğimiz, Umre'deki orada rüyamda bu.
Tamam.
Tavaf yapıyoruz. Tavaf yaparken orada A C S S'e doğru gidiyorum. Yanımda arkada bizim. O da yaklaştım oraya. O bekçi oradaki polis dedi ki dur. Niye dedim? Hanım Ayşe Hanım da gelsin dedi, beraber gideceğiniz. Dedim onu sen nereden tanıyorsun? O burada kayıtlı dedi.
Bir buna merak ettim.
Burada kayıt.
Acaba bunu niye böyle söyledi?
Gönlü orada kalmış kadının. Gönlü orada kalmış. İnşallah nasip olur. İnşallah.
İnşallah beraber de gitmek nasip olur.
İnşallah. Bir de oradan gittikten sonra tavafı devam ederken o e, Kabe kapısının uğruna geldiğim zaman orada bir ip çektiler, ip demirler gibi çekiyorlar ya. Çektiler bir ip oradan. Orada birisi dedi, o konuyu dedi ki gel buraya. Biz de bakıyoruz tabii kime diye. Mavi gömlekli sen gel dedi. Ben dedim sen dedi. Geldim oraya bana. Açtı Kabe'nin kapısını. Ama Kabe'nin kapısı içindeki gibi yukarıda değil aşağıda. Düz ayak kapı. Gel buraya dedi.
Evet, aşağıda.
Açtı kapıyı. Buraya gir dedi. Şimdi gelecek bekle dedi bana.
Çok güzel. Çok güzel.
Maşallah ya.
İnşallah kolaylaşacak işlerin. Rabbim nasip etsin. Sağlık, afiyet diliyoruz.
İnşallah.
Var mı başka soru? Hayırlı gün.
Bu kadar hocam sağ ol. Allah razı olsun.
Hayırlı günler. Allah'a emanet ol.
Allah.
Sağ ol kardeşim.
Hayırlı günler diliyoruz. Allah kabul etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.